Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli Gönül Dili takipçileri, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugünkü sohbetimizde genel olarak vefadan, özel olarak da çevreye vefadan bahsetmeye çalışacağım. Rabbimden yapacak olduğumuz sohbetin hayırlara vesile olmasını niyaz ediyorum. Vefa denildiğinde kelime olarak bir şeyi yerine getirmek, verdiği sözde durmak, bağlılık anlamlarına gelmektedir. Ahlaki bir terim olarak ise verdiği sözde durmak, kendine yapılan iyiliği unutmamak, kendine yapılan iyiliğe misliyle ya da daha iyisiyle mukabelede bulunmak gibi anlamlara gelir. Kadir kıymet bilmek de bu terimin manaları arasındadır. Bahsedilen meziyete sahip kişiye ve bu meziyetin kendisinde huy ve karaktere dönüştüğü kişiye de vefakar insan denilir. Bu dünyadan geçerken, Rabbimizin huzuruna göçerken biriktirebildiğimiz kadar biriktirmemiz gereken güzelliklerdendir vefa. İbrahim Aleyhisselam'ın yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de örnek olarak bizlere öğretilen dualarından birisi şudur. Vec'alli lisane sıdkın fil ahirin. Rabbim geride kalanlar arasında benim sadakatla anılmamı, güzelliklerle anılmamı nasip eyle. Bu dünyadan ahirete göçerken geride kalanlar arasında vefalı bir dost olarak anılabilmek bu dünyada bırakabileceğimiz en güzel mirastır. Rabbimizin huzuruna vefakar bir kul olarak varmak, ahirete götürebileceğimiz en geçerli sermayedir.
Değerli kardeşlerim, çevre kavramından bahsedecek olursak, çevre kelimesi insanla birlikte değerlendirildiğinde insana verilen akıl, irade, sorumluluk ve bir takım meziyetler dolayısıyla bu kelime çok geniş bir anlama sahiptir. İki türlü çevremizden bahsedebiliriz. Birincisi ailemiz, içinde yaşadığımız toplum, komşularımız, hatta iletişim ve ulaşım imkanlarının alabildiği, hızlandığı günümüz dünyasında tüm insanlık bizim sosyal çevremizdir. Artık dünyanın bir ucunda acı çeken bir insanın acısını diğer ucundaki insanın duymaması, haberdar olmaması mümkün değildir. Dünyanın bir ucundaki zarar veren bir insanın zararından öbür ucundaki insanın etkilenmemesi mümkün değildir. Değerli kardeşlerim, bir de bizim tabii çevremizden, doğal çevremizden bahsedebiliriz. Bizim dışımızdaki Allahu Teala'nın yaratmış olduğu bütün varlıklar bizim doğal çevremizi oluşturur. Soluduğumuz hava, dağlar, taşlar, kurtlar, kuşlar, nehirler, göller, denizler, çiçekler, böcekler, ormanlar bizim doğal çevremizi oluşturur. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri. Şüphesiz ki göklerin yerin yaratılmasında, gecenin gündüzün birbiriyle yer değiştirmesinde, vel fulkilleti tecri fil bahri bima yenfe'un nas, insanlara fayda veren şeyleri denizlerde taşıyan gemilerde, ve ma enzelallahu mines semai min ma'in fe ahya bihil arda ba'de mevtiha. Allahu Teala'nın kendisiyle ölümünden sonra yeri, yeryüzünü dirilttiği, semadan indirdiği suda ve bethe fiha min kulli dabbeh, yeryüzünde yaymış olduğu, yaratmış olduğu bütün varlıklarda, canlılarda ve tasrifir riyahi ve sehabil musahhari beynes semai vel ardı le ayatin li kavmin ya'kilun.
rüzgarları Allahu Teala'nın hareket ettirmesinde, bulutları hareket ettirmesinde akıl sahibi kavim için ayetler, deliller vardır. Bir başka ayeti celilede şöyle buyurulmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma min dabbetin fil ardı ve la ta'irin yatiru bi cenahayhi illa umemun emsalukum. Yeryüzünde yaşayan herhangi bir canlı, gökyüzünde iki kanadıyla uçan kuşlar aynı tıpkı sizin gibi ümmettirler, millettirler. Tusebbihu lehus semavatus seb'u vel ardu ve men fihin ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Göklerde, yedi kat göklerde ve yerde ve bunların içerisinde her ne varsa Allah'ı tesbih etmektedir. Var olan her şey hamd ile Allah'ı tesbih eder. İşte bu ve benzeri ayeti kerimeler bizim çevreye bakışımızı ve çevre ahlakımızı oluşturur. Bu ayeti kerimelerden öğrendiğimize göre dışımızdaki bütün varlıklar Rabbimizin yaratma sıfatının güzel bir tecellisidir. Yaratılanı yaradandan dolayı hoş görmemiz gerektiğini bu ayet-i kerimelerden biz öğreniyoruz. Değerli kardeşlerim, insanın sosyal çevresi içerisindeki huzuru, mutluluğu, ailesine, komşularına, içinde yaşadığı topluma ve tüm insanlığa karşı sorumluluklarını ne derece yerine getirdiği ve ne kadar vefakar davranabildiğiyle alakalıdır. İnsanın içerisinde yaşamış olduğu doğal çevresi içerisindeki sağlıklı yaşamı, rahat nefes alabilmesi, havaya, suya, taşa, toprağa, doğaya karşı ne kadar saygılı ve vefakar davranabildiğiyle alakalıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu dışımızdaki bütün varlıkları bize hizmet etmesi için ve yararlanabilmemiz için yaratmıştır. Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'an. O Allah ki yerde olan her şeyi sizin için yaratmıştır. Ancak bizler mümin kullar olarak bu çevremizden istifade ederken, yararlanırken bütün bunların Allah'ın nimeti olduğunu hatırımızdan çıkarmamamız gerekir. Nimete karşı vefakar davranıp nankörlük etmememiz gerekir. Hoyratça davranmamamız gerekir.
Havayı, suyu, çevreyi, doğayı kirleten insan aslında Allah'ın ayetlerine hoyratça davranmış ve kendi gönlünü ve hayatını kirletmiştir. Ormanları yakan ve yakılmasına sebep olan insanlar aslında kendi ciğerlerini yakmaktadır. Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri hakkı hak olarak görenlerden eylesin. Kendine karşı ve yarattıklarına karşı vefadan ayrılmayıp geride kalanlar arasında vefalı bir dost ve huzurunda da vefakar bir kul olarak huzura çıkmamızı bizlere nasip eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.